Kesinlikle.
Harika.
Ama Çağla hamarat belli yani.
Evet,
Yaparlarsa yiyorlar.
Çağla mı?
hemen
Çağla çok güzel yemekler yapar canım.
Belli belli.
reji dedi ki ilk olarak biz de gelmek istiyoruz dedi.
Yani şey kaptırdı yani.
Rejimiz hemen Nursel'in evine kancayı astı maşallah.
Beklerim. Beklerim.
Et, biraz et yiyecekleri fazla olsun. Bir de sipariş veriyor Gürsel abiye
Bizim ekip biraz et yer fazla.
Acem pilavını bilen var mı içinizde?
bak ya.
Var mı bilen Acem pilavını?
Acem pilavı.
Yok mu?
Ama ne kadar güzel olmuş.
<laughs> Aa!
Bak bugün öğreneceğiz işte.
Beni kimse izlememiş mi? <laughs>
Acem
Bugün acem pilavıyla başlıyoruz.
Ben bir şeyli pilavı çok severim.
Evet.
Bir şeyli.
Ben de bayılırım.
Mesela böyle nohutlu, bilmem neli, bilmem.
O fıstıklara falan bayılırım. Fıstık, fındık, badem bayılırım.
Evet, böyle sade pilav değil de illaki bir şey olsun
Çam fıstık.
şeyli
isterim.
Aynen, ben de
pilav.
Bir şeyli pilav.
çok severim.
Ben onun adını öyle koydum.
Bizde hiç yoksa şehriyeli pilav yani.
Evet.
Şehriye dedim. Çam fıstıklı falan böyle şehriyeli çam fıstık.
Evet. Azerbaycan'ın pilavları çok meşhurdur.
Aa, gittim yedim.
Onlar altına...
Daha yeni geldim Azerbaycan'dan.
Ya! Ne yaptın orada?
Muhteşem pilavlar.
Konser.
Konser vardı.
Hı hı.
Muhteşem pilavlar, muhteşem yemekler. Böyle bir şey yok abi.
Çok, evet.
Azerbaycan'da bulundun mu hiç bilmiyorum.
Yok.
Abi böyle bir yemek yok.
Allah Allah.
Gerçekten. Pilav, pilav diyorlar onlar. Altına böyle yufka koyuyorlar. Ay, o kadar enteresan pilavlar yapıyorlar ki. Hakikaten tavsiye ederim.
Bu da gerçekten enteresan bir pilav olacak. Yani böyle havuçlu falan.
Görseline bayılacaksınız yetişirse eğer.
Genelde ben bir kere denk geldim. Pilava genelde rende havuç karıştırılırken gördüm. Havuçlu pilav olarak gördüm yani. Ama böyle parça parça ve büyük büyük.
Ne yapacaksın onları?
Bunu sonra sunum için
Şimdi bunu birazını
Hepsini çıkaracaksın mı?
ayırıyor.
sunuma ayırıyorum.
Koluna geliyor.
Çok yanmadım. Azıcık yandım.
Az yandım. Konuğu da yaktım.
Mis gibi soğan koktu ne güzel.
Vallahi güzel koktu yalnız.
Sevmez misin?
Acıkmışız.
Yalan da yok, severim canım.
Abi ben bayılırım ya.
Eğer yemeğinize soğanı, sarımsağı az koyarsanız benim öğrendiğim en önemli şey o yemekten hayır gelmiyor.
Acıkmışız.
Değil mi? Soğan sarımı basacağız tabii.
Evet.
En büyük lezzetimiz.
Şimdi zannediyorum 3-4 tane orta boy soğan vardı burada.
Evet.
2 kilo kadar da havuç. Şimdi kavurduktan sonra yarısını kenara aldım. 2 kase pirinci atıyorum.
Vallahi güzel pilav oldu. Bak bugün de yemeğimiz çıktı hadi.
Çok şükür, çok şükür.
Ya siz çok şanslısınız, ben görüyorum.
Var ya o.
Biz burada yemek yaptırıyoruz abi, ondan sonra yiyoruz.
Ama ne lezzetler bizde, ne ziyafetler.
<laughs> Görüyorum.
Çok şanslıyız hakikaten.
Sonra buradan spor salonu.
Sen bunu kavurur musun? Ben bir su bulayım, böyle bir sıcak.
Tabii tabii tabii. Hande Hanım, yemeğe böyle en meraklı burçlar hangidir?
Yes.
Yemek yapmayı seven, yemek yemeyi seven.
Yengeçler. Çünkü az önce söyledik.
Kilo almaya müsait yengeç mi?
Evet.
Sıcak su var mı?
Yengeç evine, ailesine çok düşkün ve aynı zamanda yemeği ve yedirmeyi çok seviyor sevgili yengeçler. Bir de boğalar, boğaza düşkün olan burçlardan bir tanesi. Boğaların da çok fazla yemeğe düşkün olduğunu ve damak tadının çok böyle özel olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yine aklıma gelenler mesela balıklar yine düşkündür.
Biz Türk olarak hepimiz düşkünüz. <laughs> Ben onu bilir, onu söylerim.
Evet aslında yani.
Etçiyiz.
Evet.
Evet, özellikle Anadolu tarafı daha çok seviyor.
Aslında etçiyiz ama bir yandan da çok da börek yok mu? Karbohidrat, börek.
Çok, çok.
Çünkü yükselenimiz yengeç. Türkiye'nin burcu akrep ama yükseleni yengeç. Sonuçta yengeç özelliğini gösteriyor.
Öyle miymiş? Türkiye'nin de mi burcu var?
Evet.
Ya.
Evet.
<laughs> Aslan neymiş? Ben çok duyamadım. Siz yapın yemeği arkadaşlar.
Şu an biz niye
Hakikaten biz de burada
Evet.
yapıyoruz yemeği bana?
çırak
Sen yemeği sen yapıyorsun.
Ya.
Nursel geldi orada muhabbet ediyor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Burçlar şeyler biz...
Siz olayı anlamadınız. Ben yemek yapmıyorum ki.
Ne? Ha sen...
Geliyorlar bana yapıyorlar.
Tamam.
Ha, öyle mi?
Evet. Ben şu an sizin mutfağınızdayım. Bak gösteriyorum.
Tamam okey. Sen...
Ne kadar kavuracağız bunu?
Bayağı.
Herkes kendi seçtiği yemeği mi yapıyor bu arada?
Şu anda biraz ben şımarıklık yapıyorum. Böyle diyorum ki Ayşe abla onu isterim, bunu isterim, şunu isterim, bunu isterim diyorum.
Ha bunu diyorsun.
O da beni kırmıyor ve
Okey.
Mutfağın temiz olması lazım.
yapıyor.
Tamam. Yarısını dışarıya döktü. Siz öyle yapmıyorsunuz. Hepsi içeride kalıyor.
Et de ne güzel koktu Hakan abi.
Etimiz de kavruldu.
Vereyim mi bir
Şimdi acaba ne ile ölçmüşlerdir? Neyse göz kararı yapacağım.
Göz kararı yapalım canım.
Tuz.
Tuz hemen ben getireyim, sen gel.
Of çok yoruldum.
Bir de bir yandan da şey istiyorum.
Su atacağız değil mi?
Bir tava daha
Tava.
Bir tava daha ver, bir tava daha ver.
istiyorum, rica ediyorum.
Çabuk çabuk.
Veriyorum bir dakika.
Şurada.
Bir tava daha.
O her
Şöyle.
Ben şunun tadını.
şeyimiz de var maşallah. Kaç tane
He?
Tabii hayat.
tava.
Aa.
Her şey de var.
Çok tavamız var ya. Sene başta ben almıştım çeyiz için, onları getirdim evden.
Onda da bademleri kavuralım.
Bu sene de olmayınca diyorsun.
Biraz büyük oldu. Badem kavuracaksan biraz daha ufak vereyim.
Evet. Bademleri suyun içinde biraz tutarsanız, sıcak suyun içinde tutarsanız da olur.
Ufak tavamız yokmuş. Tebrik ederim.
Biraz kaynatırsanız daha kolay oluyor.
O daha iyi.
Kabuklarını soymanız gerekiyor.
Ben biraz et yiyeceğim.
Şöyle küçük bir kavuracağız. Ay!
Ne yaptın?
<laughs> İkimiz.
Ya bir çık, bir çık, bir çık oradan, bir çık oradan.
Yaktı bizi ya.
Çık, çık oradan, yapamıyorsun hiçbir şey ya.
Çekil sen şuradan dur. Çok kötü yapamıyor değil. Çok kötü patladı ya.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Rezil ettin bizi.
Ay. Açık mı bu?
Hiçbir şey yapamazsak yeriz.
Açık mı? Değil.
Ya bu, gittin fırına döktün. Ay ne oluyor ya?
Ne oldu?
Şey patlıyor ya, patlayınca.
Bu sefer çok bağırdık.
Tamam ona patlıyor.
Tamam, bu yeter bence.
Korktum ben de.
Ne oluyor?
Ona, hı. Orayı kapatsana Alişan. Şunu kapat, altını kapat.
Ay yağları patlamaya başladı.
Hakikaten güzel yağlandık ha.
<laughs> Üstümüz başımız yağ oldu ya.
Aa.
Eyvah eyvah.
Alişan bu sendeydi ama.
Ay inanamıyorum Alişan sana ya.
İnanamıyorum.
Pardon pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Yaktı.
Aa, ay bir
Ya.
Aa, rezil etti beni.
görmek istiyorum Allah aşkına.
Alişan şunu şey yap. Alişan şunu yap.
Bakma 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 şu.
Alişan şunu yap.
Allah ya Rabbim.
Ama bak sendeydi.
Bakma bir şey yok diyor. Alişan badem yanıyor, badem.
Oğlum ne yapayım, hangisini yapayım anlamadım ki ben, badem mi yapayım, pilav mı yapayım ya?
Ay o kaşığı alıyor ona sokuyor.
Tamam tamam dur, pilavın lafı
Yeteneksizsiniz gibi bir şey oldu.
Yeter mi, yeter mi?
olacak ya. Öyle yapılır mı lütfen?
Alişan çekilir misin şuradan? Çekil, çekil, bırak, çekil sen elini şeyiyle çekil.
Et yiyelim et. Gel.
Ah, ah.
Tamam. Yeter bence o kadar sonra.
Tabii tabii.
İyi kavurduk.
Ay batırıyor yiyor Yemem.
Yer misin?
Ben sevmiyorum yağlı.
Allah Allah.
Değil mi?
Hakan abi yemez misin?
Of, çok güzel kokular geliyor.
Vallahi.
Evet.
Malzemeleri şöyle bir tekrar edersen.
Birazcık yağlı gözükebilir. Yağını kendinize göre ayarlayın. 3 tane soğan, 2 kilo kadar havuca ihtiyacınız var. Kibrit çöpü büyüklüğünde olmalı, kalınlığında olmalı. O çok önemli. Kavurduktan <laughs> sonra <laughs> balon şişiriyorlar ya, onun gibi oldu.
Ona yağ, yağı çok gelmiş onun.
Kavurduktan sonra yarısını kenara almanız gerekiyor.
Tamam.
Üstüne 2 kase, küçük kaseyle pirinç, iyice yıkanmış pirinci atıyorsunuz. Kavuruyorsunuz. Yeter onu.
Suyla
Şunu kapatıyoruz.
göz kararı su koyduktan sonra pişirmeye bırakıyoruz.
Aslında göz kararı koymuyorum ama neyle ölçüldüğünü bilmiyorum.
Normalde ne kadar?
Ben mesela 2 bardak pirinçse 2 bardak su koyuyorum. İyi kavurduktan sonra bu da yeter bence.